Zonguldak'ta Uzun Mehmet Camii'nin açılışını yapacağız. Oradan da Kanuni sondaj gemisiyle bağlantımızı kuracağız. Ve o bağlantıyla beraber de bunları açıklamış olmama rağmen tekrar oradan açıklamamızı inşallah yapacağız. Allah nasip ederse Cuma günü inşallah.
Bu ifadelerle müjde vereceğini duyurmuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu müjde ne olacak sorusu kulisleri hareketlendirdi. AK Parti kanadı müjdeyi açıklamadı ancak yenilerinin geleceğini savundu.
iki bin yirmi bir yılının şahlanış yılı olarak hem Türkiye'ye hem bölgesine hem de küresel anlamda bütün dünyaya etkilerinin neler olacağına dair inşallah yeni müjdeler duyacağız.
Bloomberg diyor ki Karadeniz'de bir enerji kaynağı. Petrol olması kuvvetle muhtemel. Acaba fosil yakıt mı? Devam edelim. Euronews son dakika gelişmesi olarak tüm Avrupa Birliği ve dolayısıyla dünyaya geçti. Onlar da enerji kaynağı diyor.